Bana baştan sona çok haksızlık yapıldı Zuhal Hanım. Yani çorbamı, hamur, yani özellikle Gökçe Hanım.
Evet, puanlarım da düşüktü.
Yani ben sizin inanın lezzetsiz bulduğum yemeklerinize bile emeğiniz için kesmeyelim lütfen.
Hı hı.
5 puan verdim. En azından yani lezzetsiz miydi?
Hı hı. Sizi tam göremiyorum bu arada mumlardan, kusura
Evet, mumlar bizi
Bu
bakmayın.
çok rahatsız etti.
arada mumları kaldıralım mı?
Hiç göremiyoruz.
Vallahi Serdar sana zahmet çünkü hiç çekim yapamıyor.
Estağfurullah.
Seda, mumunu aldık çünkü çekimi engelliyormuş.
Aynı şamdan bende de vardı.
Tabii ki.
Kusura bakmazsın değil mi?
Tabii ki estağfurullah.
Şöyle koysana sana zahmet Serdar.
Çok özür dilerim.
Zuhal Hanım, çiçekler de beni rahatsız etti. Yani gerçekten göremiyorum
Öyle mi?
Çok büyük.
Şey diyormuş, oksijen
arkadaşlarımı net yani.
Öyle diyor.
saçıyor.
İki kelime.
Evet.
Evet.
Alıyorum.
Çok güzel ama bence. Ama yüksek kalmış biraz.
Bence de.
Siz beğendiniz mi masayı?
Evet.
Bu arada konuşamadık diğer konulardan.
Ben çok beğendim vallahi.
Sana sormadım ama.
Mutfağa göre çok beğendim. <laughs> Ne yalan söyleyeyim.
Mutfağı görenler ne diyorlar?
Peçete takıldı, yardım etsenize.
Hatice Hanım,
Şöyle.
Serdar mutfağa göre benim masam iyi diyor Seda.
sizin tabağınızı alayım.
Kendisi söylüyor bunda yarışmacı.
Yok, masası güzel, kötü değil.
Ne yapayım ama doğruya doğru.
Mutfak nasıl?
Mutfak bir haber kendisinden Seda Hanım'ın.
Yıkılıyor.
Masada.
Mutfak karışık. Onu ben söyleyeyim.
Evet. Çok karışık.
Biraz dağınık çalışmış ama hijyen
Zuhal Hanım dün bana kal geldi. O puanlardan sonra gerçekten tepki bile verememişim. Evin içindeki ailem de söyledi. Yani kal gelmiş bana.
öyle mi?
İnanın 4 puana hele hiçbir şekil.
İzlemişler mi oradan?
Evet yani çok üzülmüşler. Çünkü herkes tattı. O kadar mı lezzetsizdi? O kadar mı pişmemiş miydi?
Bu benim kendi şahsi
Değildi, o kadar
Ama
görüşüm ve damak
lezzetsiz
yani 4'ün
tadım.
değildi.
gerçekten bir açıklamasını bekliyorum.
Hı hı.
Ben sizin lezzetsiz yemeklerinize 5 puan verdim yani.
Ben açıklamamı dün sofrada da yaptım sizin için. Sizin için siz bakın siz evet siz o şekilde düşünüyorsunuz.
Emek harcadınız diye 5 puan verdim.
Siz benim mutfağıma gelmediniz, görmediniz. Ben sizin mutfağınıza geldim. Mutfağınızdaki hijyeninizden tutun da bizi karşılamanızdaki solukluğunuza kadar, kıyafetinize kadar her şeye göz önünde bulundurarak ben o puanı verdim.
Kıyafetimde bir problem olduğunu
Yoktu,
Yani çok yani
sanmıyorum.
gayet güzeldi kıyafet.
ben hı hı.
Ve güler yüzle kapıyı açtım. Artı sizin bana yaptığınız saygısızlığı giderken de yapmadım. İyi akşamlar dedim.
Evet tabii ki beni uğurladınız.
Bravo, bravo.
Hepsini yaptım.
Doğru.
Hepinize size geçmiş olsun dedim. İyi misiniz? Bir hastaneye görünün isterseniz dedim.
Bravo.
Kimseye bütün hafta bir saygısızlık yaptığım kişisel olarak.
Ben de aynı şekilde yapmadım.
Siz kişisel olarak birbirinizi belki yordunuz ama ben kişisel olarak kimseye saldırmadım.
Onlar didişe dursun. Biz çorbalarımızı koyalım.
Mutasyona uğramış et konusuna o kadar çok takıldınız ki bunun üzerinden bana puanlama yaptınız.
Evet. Evet. Yok, bunun üzerinden puanlama yapmadım.
Kesinlikle, kesinlikle bunun üzerinden.
Gerçekten masanız üzerine yaptım.
Çünkü lezzetsiz bir yemeğim olduğunu asla kabul etmiyorum.
Ben de kabul etmiyordum ama öyle olduğunu iddia ettiniz.
Çok uğraştım. Benim yemeklerim, siz malzemelerini eksik buldunuz ama az malzemeli
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Hı hı.
buldunuz ama sürekli yani işlem gören, kavrulma süreci olan bir yemeklerdi.
Hı hı. Bu tabii ki kişiye göre değişiklik gösterebiliyor.
Gerçekten emek harcadım.
Aynı yorumları ben kendim için de yaptım. Ama kendime yaptığım yorumları ben de sizden göremedim.
Biz ne kadar size acımasız yorum yapmış olursak olalım hakkaniyeti
Kusura bakmayın. Hı hı. İşte ben de tam tersi düşünüyorum.
puanlamada hakkaniyetli davrandığımı düşünüyorum.
Kusura bakmayın. Ben de tam tersi düşünüyorum. O sizin görüşünüz.
Kesinlikle yani ben size adalet puanı vermek istiyorum. 0 Gökçe Hanım.
Sıfır.
Teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde.
Adaletiniz gerçekten sıfır.
Teşekkür ederim. Aynı şekilde.
Ben ne kadar kötü yemeklerle alakalı kötü eleştiri yaptıysam ona keza puanlamamda daha
Hı hı. Hı hı.
Ama sırf sen eleştirmedin ki o gün ortak olarak beğenilmedi.
adaletli.
Dün de ortak olarak herkes beğendi genel olarak.
Ama o bana dün kişisel bir puanlamada kişisel saldırdı.
Evet, biraz öyle oldu.
Hı hı.
Kişisel olarak.
Yani ben o şekilde olduğunu düşünmüyorum.
Hayır, çünkü dün ortak olarak herkes beğendi değil mi ana yemeğini?
Hı hı.
Yanlış mı duyduk?
Çorbam da beğenildi Zuhal Hanım.
Çorbayı da herkes
Yani
Yo, ben beğendiğimi söylemedim.
beğendi.
onun içeriği salça ve domatesden oluşan bir
Teşekkür ederim. Var benim.
Tatlıyı da herkes beğendi.
çorbaydı. Yani tatlım da güzeldi, kabak şayanım da güzeldi.
Kabağı da herkes beğendi, bir kişi hariç.
Ama ben beğendiğimi belirtmedim ama özel olarak.
Pidemin altının pişmemiş olması dışında bence hiçbir problemim yoktu.
Hı hı.
Tek sıkıntım bana göre pidemin altı çiğ kalmıştı.
Hı hı.
Onun dışında çorbamdan tatlıma kadar bir...
Evet. O olmamıştı, pide olmamıştı.
Ben
İç harcı da olmamıştı. Onu zaten sen de kabul ettin.
Onu kabul ettim.
Kabul edilemeyecek gibi değildi zaten.
Ama onun dışında o 8 çeşit menümden bir tek 8 çeşidi.
Ama onun dışında evet genel olarak beğenildi. O puanlara ben de şaşırdım.
O beğendiğinin patlıcanlarını tek tek közmatiğim yoktu.
hı hı.
Tek tek ocağın üzerinde közledim.
Hı hı. Aynı şekilde inanın siz
Hadi gel bakalım başlayalım.
Afiyet olsun.
ne kadar emek
Hadi gel.
Başka bir şey istersiniz.
gösterdiyseniz biz de o şekilde emek gösterdik.
Yok estağfurullah, gel otur.
Suları doldurabilirim.
Ben kişisel olarak puanımı kullandım.
Sonra doldurursun.
Siz de kullandınız.
Değiştirmek Bir içelim.
Biraz bir ufak şey yapalım onu
Ben daha üzerine konuşulacak ekstra bir şey olduğunu
Yani
rica
Peki,
düşünmüyorum.
gerçekten ya.
bilahare devam ederiz. Öncelikle tabii ki neydi çorbanı hatırlat seyircilerimizin.
Vichyssoise Fransız usulü pırasa çorbamız efendim.
Vichyssoise.
15. Kral Louis dönemine dayanan bir hikayesi var gerçekten.
Dur önümüzü ilikleyelim öyle içelim.
Evet.
Saygıyı hak eden bir çorba anladım. Hürmette kusur etmeyin çorbaya.
Buradan sevgiler kralımıza da.
Louis?
Louis 15.
Hangi Louis? 15. Louis. Onun
Fransa'nın bir
Kitaptan bir alıntı gibiyiz.
8.si çok iyiydi o serinin. Onun için 9'u, 10'u, 11, 12, 13, 14, 15.
Ben önce bir suda rica edebilir miyim tatlı?
1. Louis'e o kadar tuttu ki devamı geldi.
geldi. Çok sıcak olmayan bir çorba, bilginiz olsun.
Evet, onun için mi soğuk?
Bayağı ılık. Soğuk çorbamız.
Soğuk mu? Eyvah. Ilık değil mi?
Hayır, soğuk.
Ah, ama Louis'e <laughs> hürmeten siz öyle demeyin.
Kralımıza sevgiler buradan.
Tarifin değil, var böyle bir çorba bildiğim.
Tabii ki, tabii ki elbette.
Senin peki içine yorum kattığın bir malzeme bir şey var mı? Hani benim usulümde de şöyle yapılıyor bu çorba.
Şöyle
Hani Fransız usulü bazen orijinaline sadık kalmayıp sizler şey yapabiliyorsunuz. Teşekkür ederim.
her birine ben ufak ufak dokunuşlarda bulundum.
Heh, mesela buna nasıl dokundun?
Çünkü sevmiyorum. Buna şöyle <laughs> dokundum. Kereviz sapı ve kereviz ilave ettim ve özellikle tavuk haşladım.
Heh. Tavuk haşladın, tavuk suyuna.
Sebze suyunu önce tavukla beraber arpacık soğan, beraberinde işte kereviz, kereviz sapı, tereyağı, tuzu önce bir haşladım.
Evet. Oh.
Süzdüm, blenderdan geçirdim. Daha sonra patates, pırasa ve tekrar soğan, süt ve kremayla bir üç aşamalı aslında bir işlemle böyle bir farklı lezzet paylaşmak
O bayağı zengin içeriği olan bir çorba.
Bu pırasa çorbasını Fransız usulü yapan nedir?
istedim sizinle.
Bu kattığınız malzemeler mi? Kereviziniz, patatesiniz mi? Fransız usulü.
Süt krem olması aslında.
Süt krema olması.
Evet, daha
Ha, kremalı
Onlar kullanırlar
ağır.
pırasa çorbası da diyebilirdik yani.
çorbalarında hep.
Yok diyemiyoruz işte.
Niye diyemiyoruz?
İçindeki farklı çeşitler ve tek yapım tekniğinden sebep.
Ama özelliği, Fransız yapma özelliği kremadan kaynaklı diyorsunuz ya, kremalı pırasa çorbası da diyebiliyoruz.
İşte blenderdan geçirilmesi için, 3 aşamalı olduğu için tekniğinden sebep, öyle anlayın.
Benim çorbam da 4 tencerede pişmişti dün.
O zaman keşke ben de şey
Elinize sağlıktı.
4 tencerede.
deseydim. Fransız usulü mercimek çorbası kremalı.
Kaç aşamalıydı efendim sizinki?
Çünkü benimki de bayağı aşamalıydı yani. Ben de blenderdan geçirdim.
Söyleyiniz efendim, kaç aşamalıydı?
Ben de
Kaç kere geçirdiniz?
Sizin çorbanız
krema koydum.
Kaç kere
Aynı,
mercimek
geçirdiniz?
aynı.
haşlamasıydı.
Kaç kere geçirdiniz?
Kaç kere geçirdik? Yani 3 kere geçince Fransız oluyor, bir kere geçince Türk mü oluyor?
Sizinki öyle olmuş.
Yani ben bir kere geçirdim.
Geçiş üstünlüğü var.
Yani geçiş üstünlüğü mü var?
Tabii.
Kral Louis üstünlüğü
Bence
Louis deyince akan sular durur.
var efendim.
Türk usulü olması benim için her zaman daha üstündür.
Tarifimiz budur efendim. Türk usulü de göreceksiniz. Dünya mutfağı var. Hatta menümün bir adı
Hepsi var.
Evet.
var.
Nedir?
Yemeklerimin adının yanı sıra <laughs> menümün adı neydi?
Menüye at mı taktın?
Tabii. Number 17 World Cuisine.
İsimlerle zenginleşmiş bir menü yiyeceğiz galiba
En azından 3-5 Türk
Number 17.
lezzetten ziyade.
isimleriyle acayip fantastik rüyalar olmadı. Gerçek isimleri bu. Benim uydurduğum bir şey değil yani.
Evet, Gülderen seninle başlayabiliriz.
Hani ben bilmiyorum bu çorbayı, Fransız usulünü, hiçbir şeyini bilmediğim için fazla yorum yapamayacağım.
Valla bu türlüsünü ben de ilk kez içiyorum.
İlk kez içtiğim için fazla yorum yapamayacağım ama katı buldum çorbayı.
Ben de ilk kez içiyorum. Tadı, lezzeti hoşuna gitti mi?
Tadı, lezzeti pek hoşuma gitmedi fazla.
Ha, fazla hoşuma gitmedi diyorsun.
Evet, ağız tadıma uygun değil.
Gökçe senin hoşuna gitti mi?
Zuhal Hanım benim de açıkçası çok fazla hoşuma gitmedi. Çünkü kendisi koyduğu diğer malzemeleri de söylüyor. Birincisi en başta soğuk. Soğuk olmasından kaynaklı içine koyduğu diğer malzemelerin lezzetini, hani kerevizi, patatesi
Soğuk maalesef soğuk.
Teşekkür ederim Seda Hanım.
vesairesi tabii ki başlı başına bu pırasa çorbası. Ama biraz da olsa malzemelerle zenginleştirdiğini iddia ettiği için tabii tadını
Bayağı da malzeme var. Kerevizli,
İçinde çok
almak
patatesli,
fazla
isterdim.
pırasaydı.
malzeme var.
O malzemelerini de belirttiğiniz için altını çizerek söylüyorum. Tadını almak isterdim. Alamadım. O yüzden açıkçası
Dünkü çorbadan dolayı, dünkü mide bulantısından dolayı olabilir mi bu? Tad alamama.
yok, dünkü çorbayla alakası olduğunu düşünmüyorum.
Tamam.
Dünü geride bıraktık çünkü.
Peki.
Maalesef çok fazla lezzet ve tat bulamadım. Soğukta olduğu için.
Ya belki dediği gibi o kadar kaynar içilen bir çorba değildir ama sanki bu kadar da soğuk olmamalı gibi.
Değil. Biraz
Bir tık.
Evet, biraz.
ısıtabilirdim belki.
Isıtsaydın keşke bir tık ama.
Isıtsaydı daha iyi olurdu.
Elinize sağlık.
Serdar.
Afiyet.
Efendim
Yaz tahtaya bir daha.
Ama
Evet.
Evet, yazacağım birazdan.
farklı bir çorba ve güzel, lezzetli bir çorba.
Bir tık böyle şey buldum. İçindeki malzemeler tam böyle sanki birazcık bir tık böyle ağzıma böyle bir dirilik geldi. Bir tık da soğuk ama kıvam olarak falan bence gayet iyi. Katılıyorum kıvam konusuna. Bir tık soğuk sadece. Onun dışında bence lezzeti falan olan bir çorba. Sadece bir tık dirilik geliyor ağzıma. Ama lezzet kıvam olarak bence iyi. Kötü bir çorba değil.
Tamam,
Afiyet
Hemen de
güzel.
olsun. Geliyorum hemen.
tahtaya ekleyin Serdar Bey.
Yo, çorbası kötü değil. Ben beğendiğime söylüyorum zaten.
Merci beaucoup.
Sizin gibi beğendiklerime ben 4-5 vermiyorum.
Hayır, yazın anlamında.
Beni burada hiçbir şekilde yargılamayın.
Hayır, hayır. Yazın anlamında söyledim. Getirmişsiniz yani, boşta kalmasın tahta diye.
Yazacağım zaten. Siz de merak etmeyin.
Evet Hatice.
Çorbasını ben de soğuk buldum. Kıvamına bir sözüm yok. Kıvam bana göre iyi.
Kıvamı iyi, iyi. Kıvamı güzel.
Karabiberli pırasa çorbası tadını aldım. Gökçe Hanım'ın özellikle çorbasına göre çok daha başarılı bir çorba. Sizin çorbanızdan daha çok lezzet geçmiş.
Teşekkür ederim. Size bir tencere yapıp göndereceğim Bursalara.
Sizinkisi haşlama mercimekti.
Teşekkür ederim. Keşke siz de öyle haşlayabilseydiniz tavuklarınızı.
Teşekkür.
Dünle ilgili bir şey konuş.
Tavuklarımı bir saat haşladım. Gayet de pişmişti. Zaten tavuğun butunu kullandım. Hiçbir problem yoktu çorbamda.
Evet.
Zaten tabaklarımı önünüze, çorba servisimden başlayarak servislerimi önünüze koyduğunuzda bir ağlamaklı oldunuz hepiniz de.
O yüzden hastalandı 3 kişi. Evet. Ben mi?
Ellerinize sağlık.
Bunları vermiyoruz değil mi Seda?
Onları şu an için vermiyoruz.
Şu an okey, peki.
Ben geleceğim, alacağım, toplayacağım hepsini.
Yalnız demin sizin çorbalarınızdan sen devam edebilirsiniz.
Arada kaynadı. Ben bunları alayım. Getirdikten sonra bir iki dakika üstümü değiştirebilir miyim?
Tabii değiştirebilirsiniz.
Tabii tabii. Değiştirin tabii.
Tabii tabii ara yemekleri getirdikten sonra.
Final günü daha şık olmanızı bekleriz tabii ki.
Fransız usulü pırasa çorbası yapmıştı. Güzeldi. İçinde iri taneler vardı. Böyle pişmemiş, böyle hafif bir çiğlik vardı çorbada. Kıvamı güzeldi, lezzeti güzeldi. Hakkıyla yapmıştı çorbayı.
Pırasa çorbasını beğenmedim. Çok kıvamlı geldi bana.
Yani yazdığı yabancı dil, İtalyanca, Fransızca bilmem nece hepsi yazdı ama bence boş yazdı. Direkt Türk yazsaydı, Türk mutfağı deseydi daha mantıklıydı.
Pırasa çorbası zaten başlı başına bir fiyaskoydu. Kendisi içerisine farklı sebzeleri de kullandığını söyledi ama yoğun bir pırasa tadı hariç başka hiçbir tat alamadım.
Pırasa çorbası çok klasikti. Fransız usulü demesi çok anlamsızdı. Çünkü bildiğimiz klasik pırasa çorbası tadındaydı. Buz gibiydi, hiç sevemedim.